Efendim, Türkiye Kültür Yolu Festivali Adana durağıyla devam ediyor. Burada bugün Adana lahmacunu yapacağız. Soğanımızı doğruyoruz. Erdal Ustam bizi ağlattın ama soğanımızı çekmiş.
Soğan.
Şimdi biberlerimizi de zırhlıyoruz. Şimdi maydanozumuz. Kuzu kaburga etimizi koyuyoruz. Efendim içimiz hazır. Hadi fırına.
Adana'dan oluşan baharatlarla, tuzla güzel bir ezme yapacağız.
Çok güzel. Kültür ve Turizm Bakanlığımız tarafından seçilen lezzet noktalarından biri olan
Karaçizmeli lahmacun ve pideye herkesi bekleriz.
bekliyoruz efendim.